Selam, ben Seyit. Bu videoda nasıl bir kanalda üç yüz altmış sekiz bin T L kazandığını gösterip nasıl yapıldığını açıklayacağım. Kanal yeni olduğundan atıp abone olursanız sevinirim dostlar. Ne tarzda içerik ürettiğimi ve nasıl bu kadar kanalın patlaması ise kanalın uzun video ve kanalı olması. Biliyorsunuz ki shortslar baya izlenebiliyor. Kanalın konusu ise böyle ilgi çekici dört video olması. İzleyiciler bu videonun dördünü izlerse bir izleyiciden dört izlenme kazanabilirsiniz. Zaten böyle izleyiciler izlerse keşfetiniz açılır ve yüksek izlenme ve abone dahi alabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi videoların izlenmesi yüksek. Ben de bu kanal sayesinde baya yüksek gelir kazandım. Gördüğünüz gibi. Takıldığınız sorunuz var ise bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Açıklamada ismi var, oraya da takip ederseniz güzel olur. Videomuz bu kadardı, sizi daha iyi bilgilendirmek için de nasıl gelişilir ve benzeri videolar devam ettireceğim. O zaman bay bay.